2 saat önce haberi gördüm. Hala kitlendim, orada kaldım. Yani 24 yaşında 11 tane suç işlemiş adam sokakta geziyor. 4 yaşında çocuğa tecavüz ediyor. Doğru düzgün bir ceza almayacağını herkes biliyor. Bu adam ömrü boyunca hapiste de durmayacak. Belli bir ceza verilecek, sonra affedilecek, maaşımızla geçinecek vesaire. Şimdi tarihin hani böyle çok kültürlü, çok gelişkin insanlarız hepimiz. Çok zeki insanlarız, böyle o acayip bir medeniyetimiz var falan. O size mistifiye edilen tarihin her döneminde bu adamın alacağı ceza belliydi. Yeryüzünde yaşanılan en aptal ve ahmak çağda yaşıyorsunuz. Dünya tarihinin gördüğü en gerizekalı insan yığıntısı bizim çağımızdakiler. Ve bu gerizekalılara sürekli zeki olduklarına dair vurgu yapılıyor. O yüzden evinizde 50 gram altın saklayarak yaşayamıyorsunuz. Evinizde bile güvende değilsiniz, sokakta güvende değilsiniz, hiçbir yerde güvende değilsiniz. Hiçbir suçun cezası yok. Hiçbir suçun cezası yok. Hukuk denilen şeyden sadece normal vatandaş korkuyor. Gerizekalının biri bana sarar da belki dava açar da hukuk da benim başıma bela olur diye. Onun dışında insanlar 11 tane adi suçla sokakta gezip 4 yaşında çocuğa tecavüz edebiliyorlar. Siz de bu çağın çocuklarısınız. Tarihin gördüğü en gerizekalı insan yığıntısıyız biz.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani.